الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما توفيقي واعتصامي الا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم سبحان الله وما تشاءون الا ان يشاء الله نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من من عذاب الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا إلى الله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده وجرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم إحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد في عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعلم بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدسر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فظاهر الله العظيم وعن ابي امامه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تسابقوا فان السواك مظهرة للفم مرضاه للرب ما جاءني جبريل الا اوصاني بالسواك حتى لقد خشيت ان يفرض علي وعلى امتي ولولا ان شق على امتي لامرتهم بالسواك ve inni la staku hatta khashitu an uhfiya maqadima fimi sadaka rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemaatimiz senin din peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ilk vahiy geldi cebrail aleyhisselam peygamberimize gözüktü peygamberimiz aleyhissalatu vesselam korktu ürperdi dağdan aşağı indi koştu evine geldi Hz. Hatice validemize radıyallahu anha annemize desiruni desiruni beni örtün beni örtün beni sarın buyurdu üşüyor korkuyor. Sardılar sarmadılar peygamberimize aleyhissalatu vesselam. Sonra ayet-i kerime nazil oldu. Bakın dikkat edin şimdi. Önce geçen hafta Mevlamız okumayı nasip etti. Alak suresinin ilk beş ayet-i Mevlamız oku buyurdu. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku buyurdu. İlk emir buydu. Şimdi akabinde bakın ne buyuruyor Mevlamız. Ya eyyuhel mündessir, ey mündessir, mündessir yani bürünen, örtüsüne bürünen, desiruni, desiruni, desiruni buyurdu ya beni örtün beni. Ey örtünen, ya eyyuhel mündessir, ey mündessir, ey örtüsüne bürünen, kum kalk ve enzir korkut. Kalk, korkut insanları. Ve rabbeke ve sadece rabbini fekebbir tekbir et. Kalk, ey örtüsüne bürünen, kalk, insanları korkut. Rabbini tekbir et ve siyâbeke ve elbiseni fetahhir çok temizle. Bakın arkadaşlar ilk ayet-i kerimelerde Mevlamız emir olarak oku buyurdu. Şimdi de temiz ol buyuruyor Mevlamız Celle Celaluhu. Elbiseni temizle. Arkadaşlar bunlar Mevlamız katında çok kadru kıymeti olan şeyler. Bunlar Mevlamız katında çok kadru kıymeti olan şeyler. İnsanların önemsemediği, önemseyenlerin de dini olarak Allah için değil, ya işte dünya cakası için, dünyadaki artistikleri için, dünyadaki ne diyelim yani dünyadaki makamları, mevkileri, görünüşleri için önemseyen, onun ahireti bir kar olmaz ama Allah rızası için olmadıktan sonra. Oku, temiz ol, elbiseni temizle. Bunlara özen gösterelim arkadaşlar. Mevlamız Celle Celaluhu daha Kur'an-ı Azimuşan'ı inzal etmeye başladı. İlk vahiyler geliyor peygamberimize. Mevla bunu elbiseni temiz tutuyor ve beke elbiseni tatahhir çok temizle. Bakın arkadaşlar bugün cuma mesela. Bugün özel temizlik günü hasreten. Mesela birisi geldi. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Hata olabilir. Yani Hazreti Osman diye hatırlıyorum ama hani böyle kat'i söylemek istemiyorum. Hutbe okunurken girdi içeriye. Herhalde Hazreti Ömer hutbe okuyordu. Herhalde bak isim, isimler takılmayın isimlere. Herhalde Hazreti Ömer hutbe okuyor dedi. Hazreti Osman hutbe sırasında girdi içeriye. Sordu ona niye geç kaldın? Dedi anca abdest yetiştirdim dedi. Abdest aldım bir de kızdı ona. Bir de cuma geliyorum geç kalıyorum bir de abdest diyorsun yani. Bir de abdest aldım diyorsun. Abdest alıp cumaya gelmiş. Abdest alıp cumaya mı gelinir ya? Gus edip cumaya gelin. Ve siyâbike fatahir bak din daha ilk ilk geliyor Allah-u Teala peygamberine oku buyuruyor üstünü başını temize, elbiseni temizle buyuruyor. Artık bakın arkadaşlar yani. İnsan üstü başı temiz olacak, eli ayağı temiz olacak, kıyafeti, ağzı yüzü temiz olacak, dişleri temiz olacak. Okuyacağım şimdi inşallah arkadaşlar Allah'ın izniyle. Mesela sakalınızı, sakalınızı tarayacaksınız, düzgün, koku. Türkiye'de öyle adet yok. Yağlanmak var arkadaşlar. Yağlanmak, sakal yağlamak var. Gerçi öyle şimdi yavaş yavaş moda oluyor. Moda, moda namın oluyor. Modadan, modanın ahirete karı olmaz. Dünyada moda ile yapılan mesela modadan dolayı sakal bırakan adamla Allah için sakal bırakan adamı yan yana koyduğun zaman ikisinde bir karış sakalı vardır. İkisinde bir tutam sakalı vardır ama birinin ahirette karı vardır, nasibi vardır, ahirette mükafatı vardır. Öbürünün ahirette hiç karı yoktur. Hatta belki ahirette aleyhine zarar olur arkadaşlar. Modadan dolayı temiz olursanız onun sekar olmaz ahirette. Temizlenmek vardır arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim, önem önemseyelim. Mesela başka rivayette şey geçer. İnna Allaha cemilun yuhibbul cemal. Allah Teala güzeldir, güzelliği sever. Nazifun yuhibbun nazafete. Allah Teala temizdir, temizliği sever. Tahhiru efniyetekum finalarınızı yani çevrelerinizi yani evinizin etrafını temizleyin. Ve la teşebbehu bil Yehud, Yahudilere benzemeyin. Bak evin temiz olsun, iş yerin temiz olsun, araban temiz olsun, elin temiz olsun, ayakkabın temiz olsun. Bunlar arkadaşlar Allah katında çok önemli şeylerdir. Kale an Ebu Umame'te radıyallahu anhu, Ebu Umame radıyallahu anh'tan rivayet olundu. Kale, Kale, Ebu Umame radıyallahu anh buyurdular ki, Kale Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mesela saçınızın tıraşı arkadaşlar, Hazreti Ali Kerem Allah haftada bir tıraş eder mi saçlarını? Yani illa haftada bir olması şart değildir ama, hani bak numune olsun diye söylüyorum, saçınızın tıraşı, tırnaklarınız, ama mı? Bunlar ağzın ağzını, kusura bakmayın arkadaşlar yani bunlar ciddi işlerdir, önemli işlerdir, mühim işlerdir bunlar. Kale Ebu Umame adına anh buyurdular ki Kale Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ve buyurdular Tesevveku misvaklanın Misvaklanın Misvak arkadaşlar işte bu Bunu Biliyorsunuz tamam. Misvaklanın Yani ağzınızı temizliyorsun misvak, ve Tesevveku misvaklanın Ve inne sivake Çünkü misvak Mezaheratun lil femi Ağzı temizleyicidir ve merdatun rabbi ve rabbi razı edicidir. Bak Allah razı ediyorsun bununla. Diş fırçası olur mu? Dişlerinizi fırçayla fırçalayın. O ayrı mevzu. Dişlerinizi fırça ile diş fırçasıyla fırçalayın. Orası tamam ama diş fırçalarına dikkat edin arkadaşlar. Kusura bakmayın affedersiniz domuz kılından yapılan diş fırçaları var. Plastik olanları tercih edin. Önemseyin yani dikkatli olun bu hususta. O da işin öbür tarafı. Şimdi diş fırçası ağzı temizler mi? Temizler. Hatta bazı yerlerde misvaktan daha iyi temizler. O işin öbür tarafı. Bazı durumlarda misvaktan daha iyi temizler. Ama şu var bak. Merdâtun <laughs> lirrabbi madhâratun lilfemi Ağzı temizleyicidir. <gülüyor> ve merdâtun Rabbi ve Rabbi razı edicidir. <laughs> Misvakta bir de bu özellik var. Diş fırçasında bu yok diş fırçasında temizlik özelliği var. Tamam temizlik özelliği için diş fırçasında kullanırsın ama diş fırçasından tahsil edeceğin temizliktir sadece. Ama misvakta temizliğin artısı olarak temizliğin ötesinde bir de merdatul lirrabbir rabbi razı edicidir misvak arkadaşlar. Ya Allah bak bütün bütün dünyadan maksat bütün bu işlerden maksat Mevla'yı razı etmek değil mi? Acayip bak ne kadar Allah katında kıymetli bir şey ki peygamberimiz merdatul lirrabbir rabbi razı edicidir. Daha bu kadar ya. Rabbi rahmet formül veriyorlar bize. Bir de yani yani işe bak, neticeye bak. İşe bak. Misvak kullanmak, neticeye bak, Rabbi razı etmek. Buradan bunu kazanıyorsun. Bir de tersini gör şimdi. Öyle bir şey ki Rabbine razı ediyorsun. Bundan bunun büyüklüğünü anla. Bundan neticesinden bu işin Allah katındaki kıymetini anla. Arkadaşlar misvaksız durmak caiz olmaz. Misvağınızı yanınıza taşıyın. Misvaksız abdest almak caiz olmaz. Caiz olmaz demek, yani abdestin geçerli olmaz demek değil. Caiz olmak demek ne demek? Abi bu kadar kârı biliyorsun sen bu işi nasıl terk edersin demek. Hani bunun akılla, dindarlıkla ne aklın kenarından geçer, sen bu işin bu kadar karlı olduğunu biliyorsan ve yapmıyorsan, yani bunun ne akılla alakası var ne de dindarlıkla alakası var. Bir işin bu kadar karlı olduğunu biliyorsun ama yapmıyorsun. Bunun ne akılla alakası var ne dindarlıkla alakası var. Senin şimdi bu kitaba ihtiyacın olsa, iki tane yan yana dükkan olsa, tamam mı başka hiçbir illet yok. Dükkanın bir tanesi bunu o 100 liraya satıyor olsa, bu birinci dükkan 100 liraya satıyor olsa, ikinci dükkan da 1 liraya satıyor olsa, sen gider onu 1 liralık dükkandan, şey 100 liralık dükkandan alır mısın? E sen onu gidip 100 liralık dükkandan alırsan bunun ne akılla alakası vardır ne ticaretle alakası vardır. Bu, bunun, bunun, bunun ismi yok arkadaşlar. Bu caiz olmaz yani. Ya o kitabı almak caiz değil mi? Caiz mi? Caiz olmaz. Orada 1 lirayken bunu 100 lira verilir mi yani? Olur olur mu yani? Kimse bunu yapar mı? Aynı bunun gibi. Arkadaşlar Merdatun lirrabbi kainatın efendisi aleyhissalatu vesselam ilan ediyor mahdharatun lilfemi ağız temizleyicidir ve merdatun lirrabbi rabbi razı edicidir Allah'ı razı edicidir e hedefi gayesi maksudu derdi Allah'ı razı etmek olan bir adamın bundan uzak kalması caiz olur mu siz kendiniz söyleyin bu kadar kolay, basit bir şey yani. 5 lira vereceğim, misvak alacağım. Kullanması 10 saniye sürecek. Üzerinde taşıdığın ağırlık 50 gram tutmaz diye. 10 gram, 20 gram bir ağırlık. 20 gram ağırlık 5 lira, 3 saniyede, 5 saniyede Allah'ın rızasını kazanmak için büyük bir şey, büyük bir koz olacak sinirinde. Bunu terk etmek caiz olur mu? Siz kendiniz söyleyin. Tamam Tesevveku misvaklanın fe inne sivake. Çünkü sivak, misvak, mazaharatun lil femi. Ağzı temizleyicidir. Ağzı temizleyicidir ve merdatun rabbi rabbi razı edicidir. Normalde arkadaşlar bu okuduğum rivayet birkaç tane hadis-i şerifin cem edilmiş şeklidir. Yani her ne kadar orada o, o, kitapta öyle geçmiyorsa da peygamberimizin aleyhissalatu vesselam müteaddit zamanlarda buyurmuş olduğu birkaç kelamın birleştirilmiş şeklidir. Merdatun rabbi. Ma ca'ani Cibrilu Cebrail bana gelmedi illa ne zaman Cebrail bana gelse Efsani bir sivaki bana misvak vasiyet etti. Cebrail e sen bir şey oluyor peygamberimizin yanına geliyor. Namaz emrediyor. Misvak kullan ha diyor peygamberimize. Harple alakalı bir şey geçiyor. işte müşrikler şöyle şöyle yaptılar. Onlara böyle böyle yapın. Misvak kullanın ha. Evlilikle alakalı bir şey geçiyor. işte böyle evlenin böyle boşanın. Bak misvak kullanın ha. Mirasla alakalı bir şey geçiyor. Peygamberimize mirası anlatıyor. Sonra misvak kullanın ha. Böyle. Ma caini Cibril'ü. Cebrail bana gelmedi. İlla ne zaman Cebrail gelse. Elsani bis Bana misvakla vasiyette bulundu. Bana misvak tavsiye etti. Hatta ta ki lekad haşitu ben korktum en yufra aleyye bana farz olacak. Ve ala ümmeti ümmetime farz olacak korktum. Yani korkmak ne? Farz olsa yapmasan günahkar olacaksın. Şimdi biz bunları teşvik mahiyetinde anlatıyoruz. Yaparsan çok büyük karı var, yapmasan günah yok, kardan zarardasın. Ama emredilseydi, farz edilseydi o zaman yapmadığın zaman bir de cehennem olacak işin ucunda Allah muhafaza etsin. Hani bundan dolayı korku buyuruldu. Ama işin önemini, kıymetini, ehmiyetini anlayalım arkadaşlar. Macaeni Cibril bana Cebrail gelmedi illa ne zaman gelse e, sani bir sivaki bana misvakla vasiyette bulundu. Hatta ta ki la, kaşitu, elbette muhakkak ben korktum en yufrad aleyye bana farz edilecek. Ve ala ümmeti benim ümmetime farz edilecek korktum. Sonra ve levlane şu kala ümmeti eğer benim ümmetime meşakkat verecek meşakkat verme korkum olmasaydı le emertuhum bis sivaki ben misva onlara emrederdim. Ama emretsem yapmak yapmak mecburiyetindeler. Yapmazlarsa meşgul olacaklar, günahkar olacaklar, isyankar olacaklar. Böyle bir duruma düşmesinler diye yapmalarını emretmiyorum. Ama sanki emredercesini istiyorum demektir. Yani onlara merhametten dolayı emretmiyorum, istiyorum aslında. Levla şu la ümmeti, le emertüm sivaki, emrederdim. Ama onlara sıkıntı olacak diye emretmiyorum sıkıntı olacak diye e, mecbur elim mahkum yapacaktın. Şimdi emretmiyorum ama ama sanki biz elimiz mahkummuş gibi arkadaşlar böyle hareket edelim. Bunu titizlenelim arkadaşlar. La mertum bis ve inni ile sonra peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor gene devam ediyor ve inni ile elbette ben misvaklanıyorum hatta ta ki haşitu korkuyorum en uhfiye mekadime fimi peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sert misvaklanıyormuş böyle o kadar ki korkuyorum en uhfiye böyle aşındırayım mekadime fimi ağzımın böyle ön kısmını yani dişlerimi aşındıracak kadar böyle o kadar sert yapıyor ki demek ki hani korkuyorum böyle dişlerimi aşınacak yani misvak kullanmaktan arkadaşlar bakın dikkat edin ikinci parça ait kelimeler. Bir indisinde Mevla'mız oku buyurdu, ikincisinde temizlen buyurdu. mukabil okudum hadis-i şerifler. Mevla'mızın neye, nasıl ehemmiyet verdiğini anlayalım. Oradan Mevla'mızın rızasını kazanmaya çalışalım inşallah. Misvak'sız caiz olmaz. Bakın bu misvakla alakalı nakilleri anlatan eserlerde geçiyor. Peygamberimiz eve giriyor misvak kılığını, evden çıkacak misvak kılını, yatağa yatacak misvak kılığını, yataktan kalkacak misvak kılını, işte yemek yemeden misvak kılığını, yemek yedi misvak Kur'an-ı Kerim okuyacak misvak Kur'an-ı Kerim bitiriyor misvak kılını, abdest alıyor misvak kılını. misvak kılığını. Niye Mevlamız Rabbi? Rabbi, Rabbi razı ediyor <laughs> bununla beraber. Mevlamız temiz olmasını seviyor kullarının. Başka bir rivayet söyleyeyim size. En büyük ihtimal önümüzdeki haftalarda okuruz onu. Belki de önümüzdeki hafta okuruz. Bak dilim düşme söyle. Bu insanın dişlerinin arasında yemek kalıntısı, yemek parçası olması meleklere çok ağır geliyor. Böyle dilim uzun ama gelmedi arkadaşlar. İnsanın böyle ağzında yemek kalıntısı olması, böyle bir şeyler yediğin oluyor, insan, oluyor arkadaşlar. İnsan dişin arasında kalıyor. Bu meleklere, e böyle namaz kılıyorsun öyle, bu meleklere çok ağır geliyor arkadaşlar. Allah katında kıymetli şeyler bunlar. Madem bahsi geldi söylemiş olayım. Peygamberimize aleyhisselatü vesselam bir müddet vahiy gelmedi. Bayağı bir müddet vahiy gelmedi. Cebrail aleyhisselam uğramadı Peygamberimizin yanına aleyhisselatü vesselam. Tefsiri şerifin birinci cildinin son taraflarında var arkadaşlar bahis. Hatta müşrikler dediler, "Rabbi Muhammed'i terk etti dediler. O kadar uzadı yani. Rabbi Muhammed'i terk etti dediler. O kadar uzadı. Sonra Cebrail Aleyhisselam geldi. "Ben size nasıl geleyim?" buyurdu Cebrail Aleyhisselam. "Siz misvak kullanmıyorsunuz. Tırnaklarınızı kesmiyorsunuz. Bak, parmaklarınızın arasındaki kirleri temizlemiyorsunuz. Ben nasıl geleyim?" buyurdu Cebrail Aleyhisselam. Allah'ın celle celaluhu Peygamberliği ile arasındaki Rasul olan Cebrail Aleyhisselam kainatın efendisine gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü misvak kullanmıyor insanlar. Çünkü insanlar tırnaklarını kesmiyor. İnsanlar üstlerini, başlarını temizlemiyor. Bakın işte anlayın kadro kıymet arkadaşlar. Elan nahsenel kelam meblağan nizam. كلام الله الملك العزيز العلام قوله تبارك وتعالى في الكلام استعن بالله واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون بسم الله الرحمن الرحيم فلله الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم بارك الله لنا ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك قريب مجيب الدعاء الحمد لله حمدا الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفية فقال عز وجل من قائد مخبرا وأمرا شان الله إن الله ملاكته صلونا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك عن الخلفاء الاربعه ذوي الكرم الجليل والشرف علي سيدنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن الستة الباقية من العشرة المبشرة رضوان الله عليهم اجمعين وعن العمين المكرمين عند الله المحترمين عند الناس سيدنا الحمزة بن العباس رضي الله عنهما ونسبتين الجليلين سعيدين الشهيدين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله عنهما وانصار الصحابة وتابعين لهم بإحسان لا يمتين رضوان الله تعالى عليه مجمع وانصار المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمة الله الرحمن الله اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في بارك وبارك وهواك من أمة محمد عليه أجمعين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Allah-u Ekber, allah a, allah a, allah, a, allah, a, allah, a, allah a.